Oğlaklar için 2017 çok güzel, değerlendirmenizi tavsiye ediyorum ve kovalara geçiyorum. Kova ve yükselen burcu kova olanlar da ne yapıyorlar? Topluma yayılmak istiyorlar. Onlar da seyahat etmek istiyorlar.
Özgürleşmek istiyorlar.
Özgürleşmek istiyorlar. İnsanlarla görüşlerini, fikirlerini, inançlarını çok rahat bir şekilde paylaşmak istiyorlar. İkili ilişkilerde, evlilik gibi konularda yeni bir takım konulara kendine açıklar, yenilikler getirmek istiyorlar.
Biraz sınavlar var <laughs> açıkçası.
Sınavları var. 11 Ekim'den sonra şimdi bu konularla
İşle ilgili çok güzel bir dönem başlayacak.
uğraşırken kariyer anlamında çok güzel gelişmeler olabilir.
Aynen.
Hayalinizdeki işe ulaşabilirsiniz veya şu anda mevcut çalıştığınız işte başarıyı yakalayabilirsiniz. Bu iş olmasa bile çalıştığınız konu her neyse bunu zirveye taşımak adına çevrenizden, insanlardan güzel etkiler alacaksınız. 2017 yılında sosyal çevre ve arkadaşlar arasında sınanıyorsunuz. Bazı zorluklar çekebilirsiniz. Burada bir sorumluluk alıp, bir grubun sorumluluğunu alıp liderliğini ele geçirirler.
Liderlik, evet.
Kariyerinizle ilgili bunların gelirlerini toplamak adına da öyle bir gelir toplayacak ki bence kovalar ömürlerinin sonuna kadar bunun meyvelerini 2017'den sonra yiyecekler diye düşünüyorum.
Değil mi? Kesinlikle.
Tutulmaların burç değiştirmesiyle beraber kovalar ve aslanlar çok güzel etkiler alacaklar.
Çok daha göz önünde olacaklar.
Tabii 11 Şubat'ta mesela ay tutulması var Kova burcunda, değil mi?
Çok daha dikkat çekecekler.
Hayatlarıyla ilgili bırakması gereken konular gündeme gelecek. Yeni konular gündeme girecek. Ön plana çıkıyorlar. Kabiliyetlerini sergiliyorlar. İşte ben buradayım diye meydana çıkıyorlar.
Ve muhtemelen yeni para kazanma yöntemleri bulup belki ek işler yapmak. Ama parasal konulara özellikle 26 Şubat'taki tutulmayla birlikte yeni bir sayfa açmak.
Evet. 26 Şubat'taki güneş tutulmasıyla beraber kovaların hayalindeki eşyalara, paralara kavuşacakları bir güneş tutulması olabilir.
<laughs> Belki bir ev almak, araba almak.
Ev, araba ne istiyorsanız alabilirsiniz. 7 Ağustos önemli tarihleri ben hemen kovalar için söylüyorum. 7 Ağustos'ta da Kova burcunda bir ay tutulması var. Tekrar bazı kendi hayatlarıyla ilgili inisiyatif alması gereken konularla ilgili konular gündeme gelebilir. En önemli konu ise 21 Ağustos'ta evlenmek isteyen kovalar ve yükselen burcu kovalar varsa bir evlilik gündeme gelebilir, bir ortaklık gündeme gelebilir. Kimle evleneceklerse o kişi karşılarına çıkabilir, değil mi? Veya bir ortaklık yapmak istiyorlardı ve bir türlü buna adım atmıyorlarsa güzel etkiler alıp ortaklaşa iş yapabilecekleri bir şey yıldalar. Demek oluyor ki bu 2017 yılında kovalar iş, para, evlilik alanında şanslı konular gündeme gelecekler.
Oldukça şanslı bir dönem inşallah.